Miya Solicitors avukatlık firması direktörü Avukat Sefaret Yaman, İngiltere'de yasal statüsü olmayan kişilerin tazminat davası açma hakları ile ilgili önemli bilgiler verdi bu hafta. Miya Solicitors avukatlık firmasındayız. Yanımızda da deneyimli avukat Sefaret Yaman var. Kendisiyle bu hafta İngiltere'de devletten yardım alan kişilerin tazminat davası sürecinde dikkat etmesi gerekenleri ve yaşadıkları sorunları konuşacağız. Çünkü siz birçok farklı dava ile ilgilenen bir avukat olarak birçok farklı sorunla karşılaşmışsınız. Size ilk sorum şu olacak. Devletten yardım alan kişilerin tazminat davası süreci nasıl ilerliyor, nasıl başlıyor?
Bir kaza neticesinde eğer yaralandıysanız, bir incinmeniz varsa ve bu daha önce olmayan bir incinme ise, kazayla beraber ortaya çıkan bir incinme ise ondan dolayı tazminat istersiniz ve tazminat davası açarsınız. Sizin incinmeniz ya da yaralanmanız eğer iş göremezliğinize neden olmuşsa ya da kişisel olarak kendi kişisel ihtiyaçlarınızı gideremeyişinize yol açmışsa bu durumda da dava süreci devam ederken yardım kurumlarına başvurup ihtiyacınız olan yardımı alabilirsiniz.
Yani halihazırdaki aldıkları yardımın ötesinde, sonrasında da farklı yardımlara başvurarak durumlarına bağlı.
Evet. Durumlarına bağlı. Eğer evet, durumları kötüleşmişse durumlarına bağlı başka yardımlara ihtiyaçları varsa bu yardımlara başvurabilirler, bu yardımları alabilirler.
Evet.
Dava devam ederken ya da sonuçlandığı zaman kazadan dolayı aldıkları yardımlar teknik olarak karşı tarafından alınıp yardım kurumlarına ödenir. Örneğin diyelim ki bir kaza neticesinde siz kolunuzu kırdınız, kolunuzu kullanamadınız. Daha önce başka sağlık problemleriniz vardı ama işe gitmenize, çalışmanıza engel değildi. Kolunuzu kırdığınızdan dolayı işe gidemediniz, çalışamadınız ve yardım almak durumunda kaldınız. Yardım kurumlarının size vermiş olduğu o yardımları davanın sonunda karşı taraf yardım kurumlarına ödemekle mükellef. Aynı zamanda siz de davanızı bitirdiğiniz zaman zaten sonlandırdığınız zaman incinmeniz neticesinde davanızın değeri neyse, incinmenizin değeri neyse o miktarda tazminat alırsınız. Şimdi sorun şurada ortaya çıkıyor çoğu zaman. Yardım kurumlarına sizin incinmelerinizle ilgili olarak vermiş olduğunuz bilgiyle kendi doktorlarınıza ya da tazminat davasında legal ve yasal rapor veren uzmanlara verdiğiniz ifadeler arasında çelişki olduğu zaman sorun ortaya çıkıyor.
Yani karşı tarafın doktoru zaman zaman gelip davacı, dava açan kişiye sorular mı soruyor?
Bir davada davacı bazı durumlarda hem karşı tarafın ekspertü ya da karşı tarafın doktoru tarafından hem de sizin doktorunuz tarafından görülebilir. Eğer dava büyük meblağlı bir davaysa genellikle davalı da kendi doktor raporunu almak isteyebilir.
Buna yasal olarak hakkı da var. Bu ayrı bir konu. Karşı tarafın doktoruna verdiği ifadeyle sizin doktorunuza verdiği ifade arasında eğer bir çelişki olursa bu başlı başına bir problem olabilir. Ancak bizim burada vurgulamaya çalıştığımız şey, benim üzerine durmaya çalıştığım şey yardım kurumlarına ilişkin sorunlar ve yardım kurumlarına verilen çelişkili bilgiler. Örneğin siz bir kazadan dolayı işte kolunuzu incittiniz. Verdiğim örneğe dönecek olursak kolunuzdan dolayı iş göremez bir duruma geldiniz ve kiranızı ödeyemediniz ya da geçiminizi sağlayamadınız, yardım almak durumunda kaldınız. Belli aralıklarla bu yardım kurumlarının ekspertleri ya da doktorları tarafından muayene edilirsiniz ve durumunuz tekrar gözden geçirilir belli aralıklarla. Ve o durumlarda bunlara verdiğiniz bilgilerle dosyanızdaki avukatınıza ya da dosyanızdaki doktorlara verdiğiniz bilgiler arasında çelişki çıkarsa bu sizi olumsuz etkiler. Bu davayı olumsuz etkiler. Hatta davanın kaybedilmesine bile yol açabilir.
Mesela bunu da bir örneklendirirsek nasıl bir çelişkili ifade olabilir?
Örneğin siz yardım kurumlarına verdiğiniz ifadede kolunuzdaki ağrının çok uzun süreli devam eden bir ağrı olduğunu söylerseniz ya da sizin iş göremezliğinizin nedenini kolunuzdaki ağrı değil de aslında daha önceden var olan kazayla alakası olmayan bir bel ağrısı olduğunu söylerseniz eğer ve bu da dava sürecinde ortaya çıkarsa bu sizin için sorun olabilir.
Evet. Yani aslında Sefaret Hanım, biz yaptığımız özellikle tazminat davaları ile ilgili yaptığımız programlarda çelişkili ifadeleri hep vurguluyoruz.
Evet. Evet.
Siz de bunu hep altını çiziyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu da aslında yine ona benzer bir örnek. Özellikle müvekkilleriniz için.
Tam da ona uygun bir örnek. Çünkü bir davada siz davacı olarak içiniz ne kadar rahat olursa olsun, ne kadar haklı olursanız olun, eğer kendi incinmeleriniz konusunda bir çelişkiye düşerseniz, kendi incinmeleriniz konusunda yanlış ya da tutarsız bir bilgi verirseniz bütün davanızı çok kolay bir şekilde kaybedebilirsiniz.
Yani ne kadar mağdur olduğunuz burada önemli değil, değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Yasa bu konuda çok net ve 2015'ten bu yana mahkemeler de bu konuda çok net. Ve bir davada davacının kullandığı en önemli koz, en önemli savunma mekanizması da bu noktada ortaya çıkıyor. Onun için incinmeleriniz konusunda tutarlı olmalısınız. Özellikle yardım kurumlarına verdiğiniz ifadeler konusunda, yardım kurumlarına doldurduğunuz ve gönderdiğiniz formlardaki bilginin tutarlı ve doğru olmasına çok dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi Sefaret Hanım, şunu sormak istiyorum. Özellikle olumsuz sonuçlanan davaların en büyük sebebi çelişkili ifadeler mi oluyor? Onun dışında davacının dikkat etmesi gereken başka neler vardır mesela?
Evet, örneğin sosyal medya sunumları ya da sosyal medya paylaşımları çok önemli. Artık son dönemlerde biliyorsunuz teknolojinin ilerlediği bu dönemde bir davayı açtığınız zaman sizin karşı tarafınızın ilk baktığı şey sizin sosyal medya hesabınız ve sosyal medya hesabınızda ne paylaştığınız, durumunuzun ne olduğu.
Örnek veriyorum, eğer siz koltuk değnekleriyle gezecek kadar kötü bir durumdaysanız sağlık kazadan dolayı, yürüyemeyecek bir durumdaysanız ama sosyal medyadaki paylaşımlarınızda siz yürürken ya da koşuyorken görüntüler varsa, sizin ya da sizin hesabınızdaki arkadaşlarınızın size yönelik paylaşımları varsa bu davayı çok kolay bir şekilde kaybetmenize yol açabilir.
Yani artık günlük hayatınızı takip etme durumu çok basit, özellikle sosyal medya paylaşımlarından.
Evet. Altını çizmek istediğim şöyle bir konu var. Sosyal medya hesabınızı kullanmayın demiyorum. Sosyal medyada paylaşımlar yapmayın demiyorum. Ama sadece söylemeye çalıştığım şey, incinmelerinizde her zaman için dürüst ve tutarlı olun, açık olun. Söylediğiniz şeylerle yaptığınız şeyler farklı olmasın. Tek önemli şey bu. Bu neyi yapabildiğiniz ya da neyi yapamadığınız konusunda net olun. Net olduğunuz sürece hiçbir sorun olmayacaktır.
Yani aslında şu, daha önceden de söylediğimiz gibi yüksek tazminat alabilmek için abartılı ifadeler bazen hiç tazminat alamama noktasına bizi götürebilir.
Kesinlikle. Almamaya yol açabiliyor. Evet.
Bir de şu konuya değinmek istiyorum Sefaret Hanım. Özellikle bu ülkede kaçak pozisyonda olanlar, yani yasal statüsü olmayan kişilerin başına herhangi bir kaza gelmesi durumunda tazminat davası açma hakkı var mıdır ya da yardım alma hakkı var mıdır?
Bu ülkede oturumu olmayan ya da kaçak olan kişilerin bir kazaya karıştılarsa eğer ve o kazada mağdur olan taraflarsa, incinmişlerse tazminat davası açma hakları var. Buradaki oturum durumları onların tazminat açma haklarına engel değil. Burada oturumu olan kişiler gibi dava açıp kendi tazminatlarını alabilirler. Yaralanmaları ya da incinmeleri hayati ya da ciddi incinmelerse NHS'ten bedava tedavi alma durumları da var. Tedaviden sonra genellikle NHS ya da tedavi gördükleri hastaneler onlara fatura gönderirler, tedavi gördükleri faturalar. Ancak o faturalar dava kapsamında karşı taraftan alınabilir. Bu kişilerin bu ülkede yasal statüleri olmadığı için yardım alma hakları yok. Yardım alabilmek için bu ülkede geçerli bir oturumunuzun olması gerekiyor. Ancak dava açma ve tazminat alma hakları var.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.